Boğaziçi Üniversitesi'ni dereceyle bitirdi. Doktorasını yapmak için Aziz Sancar'ın da okulu olan Dallas, Teksas Üniversitesi'ni seçti. 26 yaşındaki Emre Soykök üniversite yurdundaki odasında ölü bulundu. Dün bu haberi ekrana getirdik, hatırlayacaksınız. Bugün aile konuştu ve bizim oğlumuz öldürüldü dedi.
Biz canlı gönderdik çocuğumuzu. Çocuğumuzun cenazesi geldi.
Yaşadığı acı tarifsizdi. Sapasağlam gönderdiği oğlunun başarı haberlerini beklerken ölüm haberini aldı. Amerikan polisi intihar şüphesi üzerinde dursa da ailesi Emre'nin kendini öldürdüğüne inanmıyor. 26 yaşındaki Emre Soykök Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldu.
Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Orada lisans ve yüksek lisansını da tamamlayıp araştırma görevlisi olmuştu. Ve biz onu Aziz Sancar'ın doktorasını tamamladığı Teksas Dallas Üniversitesi'ne gönderdik.
Burada doktora eğitimini tamamlayacak, dereceyle mezun olduğu Boğaziçi Üniversitesi'ne geri dönüp öğrenci yetiştirecekti.
Kendi isteğiyle, hayalleri, ümitleri doğrultusunda gitti. Çocuğum çok büyük hayaller içindeydi. İyi bir akademisyen olmak istiyordu. Dönüp vatanına, milletine hizmet etmek istiyordu.
Ama olmadı. Emre Soykök Amerika'da kaldığı üniversite yurdunda ölü bulundu.
Gece yarısı telefonla konsolosluk ve polis bizimle iletişime geçti. Kardeşimin ölüm haberini verdiler.
Ben çocuğumu canlı gönderdim. Çocuğumun ölüm haberini alınca inanamadık tabii ki.
Konsolosluk yetkilileri Emre'nin cansız bedenine 2 gün sonra ulaşıldığı ve intihar ettiğinden şüphelenildiğini söyledi. Teksas polisi olayla ilgili soruşturma başlatırken Emre'nin ailesi cinayetten şüpheleniyor.
Bize başta bahsettikleri intihar şüphesinin olduğu ama bir cinayet soruşturmasının yapıldığı. Biz sadece ailesi olarak da değil, Emre'nin temas ettiği herkesin intihara kesinlikle inanmadığını belirtmek istiyoruz.
Mesajlaşmıştık 2 gün önce. Bir hafta önce de görüşmüştük canlı. Sevinçliydi, mutluydu. Avrupa'da iyi bir dergide makalesinin yayınlanacağını söylüyordu.
Emre'nin cenazesi Türkiye'ye getirildi ve Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Soykök ailesi akademisyen gencin ölümündeki sır perdesinin aralanması için Türk yetkililerden yardım bekliyor.
Allah rahmet eylesin, pırıl pırıl bir genç, Türkiye'nin geleceği acaba neden hayatını kaybetti?